Yok, canlı yayın değil de sonra veririm.
Küfür etme canım, niye küfür ediyorsun?
Şu anda kaydediyorum. Evet arkadaşlar, Bursa yoluna giriyoruz. Osman Gazi Köprüsü'ne girdik. Yok, girmedik, yoluna girdik sadece.
Şu anda evet, çekimimiz başlamıştır. Köprü yoluna girdik. Aslında orada geç kaldık. Orada o tabelaları çekmemiz lazım. Bir anda geliyorsun. Hanım dedi ya, çok kolay dedi. Bir anda dedi köprüdesin dedi.
Vay be. Bugünleri de görecek miydik ya?
Ya gördük işte ya. Ufku olan görür, ufku olmayan göremez. Hayat böyle işte. Bak İzmitli bile karşıya geçiyor.
Buradan mı başlangıcı buranın?
Şu anda köprünün yoluna girdik. Artık hiçbir yere çıkamazsın.
Bak köprü gözüktü.
Tamam mı? Çıkış mıkış yok.
Köprünün direkleri gözüküyor önce.
Çıkışımız Yalova Allah kısmet ederse.
Ay koçum.
Anladın mı?
Vay be. Hızır Aga.
Ya hayat böyle işte.
O telefonu açtım deyince kadar biz köprüyü geçeriz.
Evet. Biz daha geriden açıp o tabelayı çekip de Pekcan'a o yazıyı da göstermek lazım. Bak şeylere girdik, kamera, her taraf kamera şu anda. Buyurun.
Evet.
Ya bir gün gelecek, Allah kısmet ederse Çanakkale'yi de böyle geçeceğiz.
Şunu da açayım.
O geçemeyecek arkadaşlar da geçmesinler buralardan. CHP plakalı arabalarla. Gördünüz mü Face'te o arabayı?
Hı?
Ya el adamı öyle ifşa eder işte.
Buraya niye yaptılar? Kızan adamlar değil mi bunlar?
Ya kızan adamlar buradan geçiyorlar CHP plakalı bir de araba. 06 CHP 08 plakalı arabayla buradan geçiş yapmışlar. Fluence marka arabayla.
O manzara da güzelmiş be hacı be.
Ya sen ne diyorsun ya?
Burada aslında oturup bir yerde bir fotoğraf çekilmek lazım.
Karamürsel'in köyleri.
Buradan hadi duracak yerler var mı
Durma,
He?
ya?
durma, durma.
Şurada durursak bir resim çekilsek.
Ceza kesiyorlarmış. Ceza kesiyorlar.
Kim dedi?
Televizyona çıktı. İlk günler bir şey demediler.
Vallahi.
Sonradan selfie yapanlar hepsine ceza kesmişler.
Şimdi demezler ya.
90 lira.
Hacı benim şöyle bir resim çeksene bari ya. Hızır Aga.
Dur ya.
He?
Çek çek.
Şöyle bir resim çek hacı.
Dur ya şeyi çekelim.
Tam hazır ol çabuk çabuk. Benim bir resim çek böyle.
Bu benimki.
Ulan piyade
Vay be, şu an arkadaşlar ceza korkusundan selfie çekemedik. Video çekiyoruz.
şu
Evet.
Veya bir yakşı bir şey ya.
güzelliğe bak ya.
Evet, şu anda
Abi sağda gemiler, solda fabrikalar.
köprümüzden geçiyoruz.
Şu güzelliğe bak.
Hızır. Yan çek, yan, öyle HD çekmiyormuş öyle.
Bu köprüyü eğri yapmışlar hacı, bu düzü yapamamışlar.
Evet evet, yamuk bu köprü.
Bu niye böyle?
Ya ben arkadaşlar neye yanıyorum biliyor musun?
Yamuk olmuş ama. He?
Neye?
Yani Bu köprüyü yapanlar nasıl diyorum, bir anda heyecan yaptım bu köprüyü gördüm ya arkadaşlar.
Yapana, yaptırana,
Sen direkleri görünce heyecan yaptın değil mi?
emeği geçene Allah razı olsun.
<laughs>
Bak yandan asansör çıkıyor. Bak bak asansöre bak.
Evet.
Ben kahvaltı yapmadığım için takıntı yaptım. Bu köprüde geçip de Tayyip'ten şikayetçi olanlara lanet olsun.
Evet. Amin.
Bunu gönülden diyorum. Buradan geçerken denize uçsunlar.
Manzaraya bak be hacı be.
Ama
Bak bak bak. Tersaneler bölgesine bakın.
şu güzelliğe bak ya.
Harbiden çok güzel ya.
Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Araba yağ gibi gidiyor. Düzgün yapmışlar yani.
Vallahi ya.
Körfezi geçtik, körfezi.
Hakiki imaj.
Bakın arkadaşlar şu anda köprünün yarısındayız. Görün.
Vay be.
Şu sabahın güzelliğine bakın, saat 7.30. Şu anda Yalova'ya geldik ha neredeyse.
Vallahi
Vay be.
vallahi ya.
Büyük olan bu.
Ya.
Vay be. Gerçekten güzelmiş ya. Gerçek söylüyorum.
Süper ya vallahi ya. Yapanlardan Allah razı olsun ya.
Siz konuşuyorsunuz ya, ben konuşmuyorum bak ulan çekiyorum şimdi.
Sen niye konuşmuyorsun?
Ama sizin konuşuyorsunuz konuşuyor.
Atın o MHP oyları.
Yapanlardan Allah. Şoförümüz uzman. Yakışır. <laughs> Vallahi süper olmuş ya maşallah ya.
Gerçekten ya.
Bunun Metin Bey net uzunluğu ne kadar?
1450 metre mi ne? Denizdeki mesafesi öyle olması lazım.
Aynı İstanbul'un şeyine benzetmişler.
Tabii çok uzun. Çok uzun.
1450 İstanbul'un fethi ya.
Evet. Çok uzun mesafesi, bayağı uzun. Bak geldik.
Vallahi süper. Şimdi bu köprüyü geçmek kaç saat şey yapıyor?
Keşke
1,5 saat yolu işte 4-5 dakikada geçiyoruz şu anda.
Bir saat.
Hem de yavaş gittiğimiz halde.
videodan anlarız bunu. Videodan kaç dakika geçtiğimizi anlarız ya. Kaçtan gidiyoruz? 90'dan geçiyoruz arkadaşlar şu anda. Zaten orada da 90 yazıyor.
Şimdi
Ha şimdi bu rampa aşağı oldu bu köprü. Niye böyle?
oraya şey yaptılar.
İndik tamam, köprüden indik şu anda.
Ya diyor, düzeltemediler onu, mail veremediler ya.
Ha. Ya o kadar olur.
Ama şu anda Kılıçdaroğlu olsaydı onu düzünü
Yani biraz eğri yamuk yapmışlar.
Şu anda bir anda Yalova'nın yanına geldik ha.
yapardı.
Bir anda bak Yalova'nın yanındayız şu an.
Yerde şok olmadı.
Yok abi yok, bir imaj.
Sen şu anda arabayı vapur sırasından vapurla geleyim desen vapura binemezsin 4 dakikada ya. Değil mi?
Yok canım, nerede bineceksin? Vapur kalkmıyor ki zaten vapur. Nasıl kalkacak?
Vay be.
Dolmadan bir kere vapur kalkmıyor.
Yok abi yok.
Süper süper.
Süper ya süper.
Süper mi yapmışlar diyorsun?
Sen ne diyorsun ya?
Manzara da süper. Hava da süpermiş bugün.
Bekle sen de çekeyim yavrum.
Çek yavrum.
Ya bunun niye videosu kapanıyor Ekrem ikide bir de? Demin yine kapandı iki kere.
Sen daha video yapmamışsın ki.
Video değil mi? Nasıl değil?
Sen şu çektiğinde bile fotoğraf kayıt yok ki.
Kırmızı.
Nasıl yok ya?
Al telefonu al. Al telefonu.
Abi sen kamerayı çektin ya.
Ben de başlangıçta öyle yaptım, sonra düzelttim işi. Kırmızı nokta var mıydı?
Ne?
Aa, iyi Allah'tan ben çekmişim abi. Benim saçım.
Ben çekiyorum ha.
Ha, daha yeni çekme başlasam Metin abi.
Ananı avradını ya.
Senin konuştuğun havaya gitti.
Neyse ben çektim ya abi. Sıkıntı yok, sana atarım o görüntüleri. Şunlar ne?
Ne?
Şu gelenler karabatak bunlar, ne onlar abi?
Vallahi bir şey ama o kadar anlamam dediğin
Kuş dilinden anlamaz o.
Aa, karabatak, karabatak.
gibi. Branşım değil benim. Ben öbür kuşlardan anlıyorum biraz.
Çok.
Abi.
Biz şimdi nereye geldik ya?
Şu anda Yalova'nın yanına geldik. Çıkıştayız şu anda.
Allah Allah.
Ve arkadaşlar gişeden çıkıyoruz hadi.
Dur bir dakika durun böyle bir dakika.
Bedava çıkış yapıyoruz. Yoksa şimdi 90, 89 lira tabii EGS'den
Bayılacaktık burada değil mi?
Dur bir şeyler de çekelim dur.
ya da OGS'den çekecekti. Ha?
Bir şeyler de çekeyim.
Çek çek işte.
<laughs> Köprüye eli yapıştı diyor.
Aynı Kılıçdaroğlu'na döndü.
Valla tekledi lan.
Dur dur.
Aha bak bir de ücretsiz yazıyor, bak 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 bak.
Bak bak bak.
Yeşil yazdı, ücretsiz.
Evet.
Bize özel değil mi abi bu?
Evet tabii AK Partiler özel.
He, biz özel değil mi?
Yok. Biz yaptık köprü. Galiba mal bizim. Allah Allah.
Maşallah ne geniş yol ya.
Abi memleket de güzel bizim be. Şu yeşilliğe bak ya.
Evet. Yalova çok güzel mesela. Yalova Türkiye'de oturulacak.
Şuna bak, meyvelere bak be ya. Şu işçilere.
Yukarılardan git, yukarılardan bir yer al. Burada yaşanır yani. Yalova'da yaşanır.
Ya biz...
Şu anda gelmek çok kısa ya mesela.
Ya sen, başkan sen yolu çek, ben de seni çekeyim.
Daha bir şey çek.
Altınova kavşağı bak. Bak şimdi bakalım Yalova yazıyor mu tabelada kaç kilometre diye.
Şoför acayip net çıktın ha.
Efendim. Vallahi mi diyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim kardeş. Resimlerimi istiyorum hemen ha.
Ya baba senin baba ne güzel çıkmış ya.
Sağdan çıkarsan Yalova'ya gidiyorsun.
Tabii.
Değil mi ha?
Büyüdü tamamdır çok da sağ ol.
Düz gidiyoruz biz değil mi? Bursa istikametine gidiyoruz.
Biz düz gidiyoruz. Yalova'ya gidenler sağdan gidiyor.
MHP'yi de
Metin ulan oğlum ne hareketler ediyorsun oraya ya?
Oo. <laughs>
Ay.
Adam orada MHP'ye de geçmiş yani.
Resim çektireceğim diye yolu bıraktık. Araba kendisi gidiyor, biz böyle döndük. Sen ne diyorsun ya? Offside'e düşeceğiz ya.
Maşallah ya.
66.
Rahattık abi işte be. Bravo diye geldik işte. Yoksa bu yol neyle biterdi ya?
İznik.
Rahat bir şekilde şu anda seyrediyoruz yolu değil mi?
Niye buraya Karamürsel çıkış diye tabela koymamışlar onu anlamadım. Yalova yazıyor, Çiftlikköy yazıyor, Altınova yazıyor. Neden Karamürsel Gölcük diye yazmamışlar?
Oğlum bana bak biraz daha ya Ekrem. Ha?
Neden?
Seni görsün kamera.
Altınova servis alanı.
Nereden görebilir misin?
<laughs> Aynadan çek hacı beni ya.
Nereden çekeyim? Görünmüyor lan böyle.
Tamam, ben kendi kaydımı sonlandırayım mı? Ama manzara şurayı da geçeyim.
Tamam şu anda ama
Şurası da çok güzel ya.
Çeksin çeksin bırak.
Tabii tabii geniş alalım, geniş alalım bir çekelim.
Sonlandırma.
Orayı da çekelim ya.
Sonlandırma.
kaçtı? 4 gidiş 4 geliş mi olmuş?
Tabii yok, 3 3 3 3 3.
Buradan sonra 3 3 3 3. Köprü de 3. 6 şerit.
3 gidiş 3 geliş yeter be.
Bir daha yenisini yaparız ya. 5 sene sonra altından deler yenisini geçiririz yetmezse. Sorun değil.
Kılıçlı 12 diyor.
Bursa 76 kilometre.
Orhan Gazi. Ama Bursa'ya gelmiş olabiliriz.
Unutmayın. 76 kilometre yol var işte ya. Nedir ya 76 kilometre yol?
Abi Bursa ne, İstanbul'da kısalttı bu yolu ya.
Evet.
Bakma sen.
İşte kayınço Sarıyer'den çıktı. 1,5 saat sonra Bursa'ya geldi.
Şu anda öyle bir şey 76 kilometre.
Ben şimdi keyfimden bir sigara yaksam içebilirim değil mi?
Tabii tabii. Sen sigarayı hak ettin.
Hak ettim abi ya.
Evet.
Altın hava oksijen.
Sen çekim acı.
Yok yok ben yapmayayım. Ben iyi sağlam çekim yaptım Face için.
Gönderdin mi?
Net. Sattım onu.
Sen attın mı direkt?
Aa, verdim onu ama şu anda.
Canlı yayın yapmadın mı?
Ha?
Canlı yayın yapmadın mı?
Canlı yayın.
Canlı yayın yapmam.
Niye?
Yani biz yapamıyoruz, siz de yapamazsınız da.
Bir de offside'e düşeriz diyorsun.
E olsun, cansız gibi gitti oraya o. Şimdi sonra attığını millet görecek orada.
Tabii canım. Yani.
Şimdilik kaydımı ben sonlandırıyorum. Bursa'nın güzelliği çekmekle bitmez ki, her taraf güzel ya. Şu yeşilliğe bak ya.
Evet. Şarjımızı ekonomik kullanalım.